Hepinize merhaba, ben OğuzHan. Arkadaşlar, kanalımda Rules of Survival, Zula bir de Minecraft videoları bulabilirsiniz. Bu videomuzda da montaj videosu çektik. M902 ile tabanca silah zaten yeni geldi. Onunla montaj videosu çektik. Arkadaşlar, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Tam kafadan. İntikam. Lider katil. 3 kişi. Tam kafadan. Kelle avcısı. Temiz iş. Lider katili. 2 kişi. Tam kafadan. Lider katili. 2 kişi. Temiz iş. Tam kafadan. Bombacı. 2 kişi. 3 kişi. Tam kafadan. İntikam. Tam kafadan. Lider katil. Tam kafadan.